Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilir. Çıkan zili tüm olarak işaretlerseniz yayınladığım videolardan da haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ekranda arkadaşlar kullandığım malzemelerim ve oyanı, oyam görünüyor. Hemen sizlere hızlıca bilgileri geçmek istiyorum. Yazmam şöyle arkadaşlar. yüz üç numara soft pudradır. Ee, ben oyama uygun bulduğum ipim arkadaşlar Altın Başak'ın dört yüz kırk numara ipi. Ee, yazmamın rengine uyumlu oldu. O yüzden bu ipi kullandım. Eğer bu ipi bulamasanız e, Altın Başak'ın yüz üç numara pudra rengini de yazmanız için kullanabilirsiniz ip olarak. Şöyle incilerimden bahsetmek istiyorum. Bunlar arkadaşlar on iki dizi halinde satılan, teker teker de şöyle tek dizi olarak da satın alabileceğiniz her tuhafiyede bulunan bir oya malzemesidir. sıfır üç milimetre en küçük boy plastik incidir. Kaplama üründür. Ütüsüne dikkat ettiğiniz sürece, yani ütülerken oyanızı ütünü, ütüyü değdirmediğiniz sürece arkadaşlar hiçbir şekilde problem yaşamazsınız. Ee, ben model olarak çıkardım ama tahminen bizim modelimiz için e, üç ya da dört dizi inci gider diye düşünüyorum. Tabii tek tek almak isteyenler için söylüyorum. Tığım da yirmi iki sıfır beştir. Her zaman yirmi iki sıfır beş numaralı tığımı kullanıyorum. Sizin eliniz hangi numaraya uygunsa o şekilde devam edebilirsiniz. Şöyle modelimi de sizlere yakından göstermek istiyorum. Kalıp gibi bir model arkadaşlar. Kalıp gibi gerçekten çoktandır aklımda olan, beğendiğim bir modeldi. E, aklımdayken de sizlerle ve yapmak isteyecekler olanlar için şöyle paylaşmak istedim. E, tığ battılarımı üç zincirle tığladım. Çok e, böyle sık sayılmayacak ayarda üç zincirle tığlama yaptım. Oyamız iki sıradan oluşuyor. İkinci sırası için şöyle arkadaşlar ipimizi, e, incilerimizi ipimize düzüyoruz. Oyamız için illa inci kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Cam boncuk da kullanabilirsiniz. Şöyle kum boncukların biraz daha iri olanları var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Şeffaf boncuklar vardır. Onlardan da kullanabilirsiniz. Yani e, dilerseniz e, tahta boncuklar var arkadaşlar. Tahta boncuk kullanabilirsiniz. Yani malzeme alternatifi geniş bir modeldir. Pul bile kullanabilirsiniz. Gerçekten e, kalıp gibi bir model. Hangi malzemeyi kullanırsanız kullanın, gerçekten çok yakışacaktır. Hemen şöyle sizleri bekletmeden oyanın yapılışına başlamak istiyorum.
İpimi tığıma doluyorum. Şöyle başlangıç kısmından göstermek istiyorum. Bir zincir çekerek tığımda sabitledim. Şöyle yazmamın herhangi bir tığ battısından arkadaşlar giriş yapacağız. Fark etmiyor. Sadece şöyle köşelere yakın bir yerde başlamayın. İpimi tığıma bu şekilde arkadaşlar üç kere doladım. Tığ battımın içerisine giriyorum. Şunu düzelteyim. İpim dolanmasın. Şöyle arkadaşlar tığımın içerisine girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki. Şöyle ipim dolanmış, düzeltiyorum. Ve sonra iki olacak şekilde dört kere de arkadaşlar dolgumu yapıyorum. Tekrar ipimi üç kere doladım. Aynı tığ battıdan giriş yapıyorum. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dört kere de çıkardım. İpimi, ipimi tekrar doluyorum arkadaşlar. Bu sefer iki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıdan giriş yapıyorum. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dört kere de tamamladım. üç kere doladım ipimi. Aynı tığ battıdan giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Özellikle iki dolgu göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi biz iki dolguyu böyle birleşik yaptığımız zaman arada böyle bir bakın bir gerilme payı oluyor arkadaşlar. Bir büzülme oluyor daha doğrusu. Bu büzülmeye sakın aldanmayın. Bu büzülmeye aldanıp arada bir tığ battı bırakırsanız oyanız bittiği zaman büzülür. Bu gerilme, bu buradaki arkadaşlar büzülme sizi korkutmasın. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Ben kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın benim kaldığım yerde burası. Arada bakın büzülmem de var ama hiç bakın şöyle hatta ütülü kısmını tekrar göstereyim. Ütülendiği zaman bakın nasıl düzgün bir şekilde o büzülme payı gidiyor. Dolgularımı yaptım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Örümceklerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar çok uzun olmayan bakın boyutu bu şekilde. İki tane arka arkaya örümcek yapıyoruz. Örümceklerinizi çok uzun çekmeyin ki büzülmesin oyanız. Tekrar ipimi tığıma üç kere doluyorum. Bu sefer bakın arkadaşlar aynı tığ battıya giriş yapıyorum. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dört kere de çıkardım. Tekrar ipimi üç kere doladım. Aynı tığ battıdan giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dört kere de dolgumu tamamladım. üç kere doluyorum ipimi tığıma. Arada iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battıdan giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dört kere de kapattım. İpimi tığıma üç kere doladım. Aynı tığ battıdan giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dört kere de dolgumu kapattım. Bir zincir çekiyorum. Aynı uzunlukta iki tane arka arkaya örümcek yapıyorum.
Örümceklerimi çok uzun yapmıyorum. İpimi tığıma üç kere doladım. Aynı tığ battıya giriş yapıyorum. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dolgumu yaptım. üç kere doladım. Aynı tığ battıdan giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. İpimi tığıma tekrar üç kere doluyorum. Arada iki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıdan giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dolgumu yaptım. Tekrar üç kere doladım. Aynı tığ battıdan giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki olacak şekilde dolgumu yaptım. Arkadaşlar, birinci sıramız yazmamızın dört kenarı boyunca bu şekilde ilerliyor. Köşe kısımlarına geldiğiniz zaman bu şekilde arkadaşlar üç ya da dört tane oyanızı arada birer tığ battı bırakarak yapın ki köşelerdeki gerilme payını da ortadan kaldırın. Birinci kısmım, birinci sıramız bu şekildeydi. İkinci sıramızın yapılışına geçebiliriz. İkinci sıramızın başlangıç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle e, örümceğimizin iki kanadına bir sık iğne yaparak başlıyoruz. İpimi elime sardım, tığımda sabitledim. Bakın arkadaşlar, örümceğimin iki kanadına bir sık iğne ile başlıyorum. Ve sık iğnelerime devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç tane boncuğumdan aldım. Boncuklarımı şöyle bir zincirle sıkıca kilitliyorum. Ve şöyle parmağımla geriye itiyorum. Mutlaka böyle sıkıca kilitlemeye çalışın arkadaşlar, gevşemesin. Daha sonra sıradaki örümceğimin iki kanadına sık iğne ile geçiş yaptım ve devam ediyorum sık iğnelerime. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Arada yaptığımız şöyle bu arada dört tane dolgumuz var arkadaşlar. Hemen ortasındaki bakın şu şöyle bu şekilde de görünüyor. Aradaki sık iğnenin üzerine de şöyle bir sık iğne yapıyorum ve diğer sık iğneme geçiş yapıyorum iki kanadına. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar üç tane boncuğumdan aldım. Boncuklarımı şöyle bir zincirle kilitliyorum. Kilitlediğim zaman zaten üçgen şeklini alıyor. Parmağımla geriye itiyorum ve gevşemesine izin vermeden örümceğimin iki kanadına sık iğnelerime sık iğne yapmaya devam ediyorum. Konuşamadım, özür dilerim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi sık iğne yaptım örümceğimin iki kanadına da. Daha sonra bakın arkadaşlar, burada yakın plan göstermeye çalışıyorum. Aradaki şuradaki arkadaşlar bağlantıya bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra sıradaki örümceğimin iki kanadına da aynı şekilde yedi sık iğne yaparak e, devam ediyorum. Sonra boncuklarımı kilitliyorum. Sıradaki örümceğimin iki kanadına da yedi sık iğne yapıyorum. Araya bir sık iğne yaparak yazmamın dört kenarı boyunca ikinci sıramı da köşelerde dahil olmak üzere bu şekilde tamamlıyorum. Oya bu şekildeydi arkadaşlar. Elimden geldiğince anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bir kusurum olduysa affola. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Gerçekten kalıp gibi bir model. Ee, benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Desteğiniz çok değerli. Beğeni bırakan, yorum yazan, abone olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Oyalarımın yakın görselleri için Ayşe Oyalım Instagram sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda, bir başka güzellikte buluşmak üzere inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız arkadaşlar.